Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi e, nişanımız vardı bizim, biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yeni Antalya'ya geldik, daha dün geldik. E, tabii ki nişanda hiçbir video sizlerle paylaşmadım bu vloglarda falan. Sizler de merak edip sormuşsunuz bana. Dün falan yazmışsınız nişandan hiç video çekmedin mi falan diye. Nişanda e, şöyle video çok çektim. Fotoğraf zaten üç yüz üç yüz elli belki dört yüz tane fotoğraf vardır galerimde ama e, hani hepsini tabii ki Instagram'da paylaşamadım ben bunların. Bir kısmını paylaştım, bir kısmını, hatta çoğunu paylaşmadım. O yüzden sizler de merak etmişsiniz. Ben de dedim ki şöyle bir video çekeyim. Ee, şimdi bu vlogda nasıl olacak? Am, e, vlog demişim. Bu videoda nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Şimdi ben size e, duygularımı e, ve Özge ablanın, dayımın, işte annemin, anneannemin duygularından bahsedeceğim birazcık. Sonrasında da sizlere e, o anların görüntülerini paylaşacağım. Ve o görüntüleri izledikten sonra ben o görüntülerde yayınlan, o görüntüleri sizler izledikten sonra o anlarda neler hissettiğimi sizlerle tekrar paylaşacağım. Şimdi ilk başta gittiğimizde böyle çok heyecanlıydım. Zaten ilk günü tanışma evresiydi. İlk başta tanıştık, sohbet ettik. Zaten e, sabah akşam biz hep oradaydık. Ama orada başka bir ev vardı. Biz o evde kalmıştık. Yani farklı evlerde kalıyorduk geceleri. Ama sabah kahvaltısı olsun, akşam yemeği olsun, işte öğlen olsun falan hep orada oturduk. Hep orada vakit geçirdik. E, hep onlarlaydık. E, Özge ablanın ailesiyleydik yani. Bir yandan da su içeyim. <laughs> Dilim damağım kurudu konuşurken. Yanıma su aldım çünkü e, böyle konuşmalı videolarda hep böyle susuyorum. Gidip videoyu durdurma derdine düşmeyeyim diye hemen suyumu da hazırladım. E, ilk günümüz zaten tanışma evresiydi. Vlog'da da gördüğünüz gibi anlatmıştım zaten daha öncesinde de ama şimdi tekrar böyle kısa bir özet geçiyorum. E, gittik, kahvaltımızı yaptık falan filan, tanıştık, kaynaştık. Ondan sonra ertesi günü, yani pazar günü gittik biz, gün, e, gündüz gittik. E, pazar günü işte öğleden sonra tam olarak e, Trabzon'daydık. Sonra araba kiralamıştık. E, araba kiraladığımızda işte havaalanından arabamızı aldık. Oradan Rize'ye e, Özge ablanın ailesinin yanına gittik. E, ondan sonra tanıştık, kaynaştık. Sonra e, o gün hiçbir yere gezmedik biz. Çünkü yol yorgunluğu ve işte tanışma falan filan vesaire. Orada e, hiç gezmedik. Ama şöyle yol üstünden tabii gezdik yani yine Trabzon'u, biraz Rize'yi arabayla gittiğimiz için. Ondan sonra e, hemen işte ertesi günü, pazar günü Birazcık dolaştık etrafı. Ondan sonra e, şeye çay falan vardı böyle, vlogda gör, görmüşsünüzdür zaten. E, böyle çay vardı. Onun en üst katına falan çıktık böyle. E, ziraata gittik. Sonra başka neye gittik? E, çay şeyine gittik işte o dediğim. Sonra bir tane manzaralı yer vardı. Oranın adını unuttum. Oraya gittik. Ha, kaleye gittik. E, bu şekilde oraları gezdik falan. Ondan sonra akşam e, nişan olacağı için erken döndük. Yani saat kaçtı? Üç buçuk dört gibi döndük biz tekrar e, eve. Ondan sonra biz eve geçtik. Özge abla eve geçti. Ondan sonra hazırlandık falan. Ondan sonra nişan başladı. E, isteme oldu. Ondan sonra anneannem istedi. Ondan sonra e, yüzükler takıldı. Sonra nişan, işte ben tepsiyi tuttum. Ee, Emriye abla şeyi e, makası verdi. Özge ablanın babasının adını şu an unuttum ya. Söyleyemeyeceğim. Unuttum. Annesinin adı Melek de babasının adını unuttum. Çok özür dilerim. <laughs> ee, ondan sonra işte kesildi falan. Sonra dayım bir şekerli kahve içti ama tuzlu kahve içtir içmedi. Ee, Özge abla sağ olsun onu şey bayağı bol şekerli bir kahve yaptı ama bayağı şekerliydi. İçinde yirmi yirmi beş tane falan şeker olmuş olabilir yani. O derece bir şeker vardı içinde. Ee, birazdan göstereceğim zaten. Şimdi sizi hangi anlara bırakıyorum? Ee, dayımın heyecanlı anlarına bırakıyorum. Birazdan görüşürüz. Dayı, heyecanlı mısın? <laughs> Güzel mi?
Çok heyecanlıyım.
Ben içeriği biraz gördüm.
Gördün mü?
Evet.
İçeriği de çek.
Tamam, çok güzel.
Heyecanlıyım. Annemi bekleyin.
Ha?
Annemi bekleyin.
Evet, e, dayımı gördünüz. Dayım bayağı heyecanlıydı evden çıkarken falan. Ondan sonra girdik. E, içeriği ben birazcık görmüştüm zaten o anda. E, Özge ablaya haber vermek için biraz gittiğimde görmüştüm. Ondan sonra e, hemen işte isteme başladı. Şimdi sizi isteme anlarına bırakıyorum ama öncesinde biz ne yapmıştık? İşte birazcık sohbet falan oldu, sarıldık, işte tekrar hoş geldiniz falan dediler bize. Ee, birazcık sohbet oldu. Sonrasında bir on on beş dakika sonra da isteme oldu. Şimdi sizi isteme anlarına bırakıyorum.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle oğlum Kasım'a, kızım Özge'yi istiyorum. İki aileler inşallah birbirinize mutluluk getirir. Çocuklarımız mutlu olur. Vesile olursanız, kabul ederseniz birbirlerine yüzüklerini takalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Gençler birbirini sevdi.
Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Gençler birbirini
Gönlünüz varsa
Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
sevdi mi oldu bitti.
Allah razı
Nasıl hemen dakikada verdin ya.
Evet, e, gördüğünüz gibi isteme anlarımız da bu şekildeydi. İsteme anlarından sonra hemen yüzük kesimi oldu. Ben hemen orada tepsiyi tutamadım ilk başta. Sonradan e, Nesrin abla, Özge ablanın yakın arkadaşı Nesrin abla hemen bana şey dedi işte, tepsiyi tut falan filan dedi işte, ben telefonu e, Nesrin ablaya verdim, o çekti falan. Ondan sonra orada Nesrin ablayla bayağı bir sohbetimiz oldu. Sonra Esra ablayla tanıştık. Esra ablayı buradan çok öpüyorum. Nesrin ablacığım seni de çok öpüyorum. Orada tanışmamıza rağmen ikisini de çok sevdim. Ee, ve aramızda böyle daha önceden beri kaynaşmışız gibi bir diyalog oluştu. O yüzden buradan da onlara kocaman selamlarımı gönderiyorum. Yani farklı şehirlerde olsak da Antalya'ya geldiklerinde her zaman onlara kapım açık. Onları her zaman burada bekliyorum. Ee, başka ne diyecektim? Şimdi sizi yüzük bölümüne uğurluyorum. Şimdi kesim geliyor. <laughs>
Abla o yüzük hiç sıkmasın.
Al tut tepsiyi sen tut yine tut.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hazır amca acele etme.
Allah yüzük hiç sıkmasın.
Hı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Amin, amin. Ha Ayşe yattı çıkarttı bana.
Allah mutlu etsin.
Ben telefonum almış, telefon çaldı ağrıyor.
Yana geç. Kesmiyor. <laughs>
Ben de çakmak var, yakabilirim onu.
Çek Ayşe abla bir çek.
Gel. Kesmiyor mu?
Kesmiyormuş. Çakmağı ver, ucunu yakalım biraz. Şey daha e, bir pit yağdası bilemem.
Yakabilirim.
Bilemedi, bilemedi.
Heh.
Tamam hadi çık, hadi çık.
Emoş buraya da bak arası.
Yeter, yeter. Hadi kes hadi yeter, yeter hadi. Yeter, yeter. Olsun hadi boş ver.
<laughs>
Hadi kriz var, kriz var hadi.
Aynen.
Buraya bak Hızır amca bir keserken. Hızır amca buraya baksaydın bir keserken ya. Alkış. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Allah yüzük hiç sıkmasın.
Evet, yüzükler kesildi. Yüzükler kesildikten sonra e, kahve yapıldı. Hemen şimdi böyle ben de gittim bakalım ne koyacaklar diye merak ettim. Aynı zamanda Özge ablayı da videoda çektim. Ondan <laughs> sonra e, Özge ablayla falan orada biraz sohbet ettik. İşte Nesrin abla falan vardı yanımızda. Ondan sonra tekrar böyle bir küçük sohbetimiz oldu. E, ondan sonra işte dayım kahveyi içti falan filan, böyle değişik anlar oldu. Heyecanlı, güzeldi. Ee, şimdi sizi o anlara uğurluyorum.
Bol şeker.
Evet, ağzı bayağı tatlı. Bayağı
Bakayım bir içine.
Bayağı bozulmayacak. Ben anladım. İçinde kaldı.
Sebahattin abiye kahve vermemişsiniz. Bakın orada kahve
Tamam, yeni yapılandan koyalım.
Tamam.
Kaç tane var orada?
Ama tuz attırmıyor, var şekeri fazla olsun değil mi yani?
Ama diyor ki ben sütlü kahve istiyorum diyor.
Tamam, onu yaparız.
Kaç oldu? Ha, şey işbirlikçi benim, bana hiç sormayın.
Çocuk şeker komasına girmesin.
Yok yok girmez. O gergin de şeker yükselsin böyle kan şekeri.
Aa,
Özge sen de bak oraya.
Yanlış güneşler İngiltere'de.
İçerken bak.
İngiltere'de okuyor mu?
Yoksa staj görüyor abla, Denizli'de bu.
Tadı
çok güzel değil mi dayı?
Geçen hafta İspanya'daydı. Bir yıl stajı var.
Ömer'i görmek istemiyorum.
Büyük ihtimal İstanbul'da.
Adeti yok ya.
İdo'ya veya e, Kıyı Emniyeti.
Aa, keşke suyuna bir şey katsaydı.
Stajı bitirmesi lazım. Abisi de o.
O kadar da niye yaptınız?
E oğlum gördün mü Özge ablaların enişteyi? Tabii ya.
Sıcak diye içemiyor. Kahve çok iyi bu arada.
Özge.
Özgür.
Bak Ömer, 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 Ömer arıyor.
Alayım mı?
Yok sen oradan, oradan bir el sallayın enişte.
Tamam.
Evet, dayım kahveyi içti. Ondan sonra e, küçük bir pasta almışlar. Hemen onu kestik. E, sonra işte dayım kahve içtikten sonra bir beş altı dakika böyle bir sohbet oldu. Ondan sonra e, şey e, Melahat teyze, yani Özge ablanın teyzesi, e, böyle bir şeyler hazırlamışlar. Önce onlardan yedik ama o kısımları çekmemişim ben. E, heyecandan dolayı herhalde ben orada yardım ettim falan biraz. E, işte tepsi tutma olsun, işte tabakları götürüp getirme olsun, birazcık yardım, yardım ettim. E, ve ben de çok mutlu oldum bu duruma. Gerçekten ben yardım etmeyi çok severim. E, böyle orada da zaten dayım ve Özge ablanın da nişanı olduğu için, yakınlarımın nişanı olduğu için orada yardım edip böyle tepsiyi tutmak da benim çok hoşuma gitti ve çok mutlu oldum. Buradan da Özge ablaya da dayıma da çok teşekkür ediyorum bana tepsiyi layık gördükleri için. Ee, <laughs> şimdi size hangi anları uğurluyorum? Pasta kesmeyi uğurluyorum. Pasta kesmeden sonra tekrar görüşmek üzere.
Kesecek şimdi. Durun durun kessin. Bakın bir buraya bakın.
Buraya bir bakın.
Rahmetli abinin çalıştığı gibi bizim Türkiye'de yok. Neden yok?
Evet.
Tamam.
O bizim büyüklerimiz öyleydi.
Evet, pastamız da kesildi. Pasta kesildikten sonra biz tekrar bir Nesrin ablayla kapının girişinde oturduk. Birazcık sohbet ettik. Bayağı bir sohbet ettik hatta. Ee, orada pastamızı yedik. Rize çayımızı içtik. Ama o kısımları da ben videoda çekmemişim sohbette olduğumuzdan dolayı. İşte ben YouTube kanalım olduğundan falan bahsettim. O sırada işte e, Esra ablayla benim Instagram hesaplarımızı verdik birbirimize. Instagram'dan takipleştik. Nesrin ablayla da takipleştik. Ondan sonra YouTube'dan benim kanalıma abone oldu ikisi de. Teşekkür ediyorum buradan. Öpüyorum. Ondan sonra işte Esra ablayla numaralarımızı aldık sonra. Ee, ama o bayağı sonra şey. Biz dönecektik. Dönüş yolunda havaalanında falan yazıştık Esra ablayla. Ee, ondan sonra ne oldu? Ee, bayağı bir fotoğraf çekindik. Şimdi sizi şöyle slide şeklinde bir fotoğrafları yayınlayıp hemen geliyorum. Şimdi birazcık dayımla Özge ablayla sizi baş başa bırakıyorum. Ha, hatta benim olduğum fotoğrafları da koyayım. Böyle aile fotoğrafı falan çekildi herkes. Böyle çok güzel bir anlarımız oldu. O anları da şimdi sizlerle paylaşıyorum. Ee, Esra abla olsun, işte Nesrin abla olsun, herkesle olan fotoğrafları paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyım. Zaten benimle hazırlan bölümlerini de gördünüz. Şimdi sizi bir fanımla tanıştıracağım. <laughs> Burada Nesrin ablayla tanıştım.
Merhaba.
Benim çok yakından takipçi.
Evet, dört yıldır takip ediyorum. Rize'ye geldiğini gördüm. Hemen yanına geldim. Çok beğeniyorum video çekiş tarzını. Bu şekilde devam ederse çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Birazdan görüşürüz. Dayımla Özge ablayı da çekeriz zaten. Görüşürüz.
Hey! Are you ready? Let's dance! いち、に、さん、よん。好き好き大好き baby baby you and me let's have a kiss.
Sonra yavaş yavaş herkes dağıldı. Herkes dağıldıktan sonra ben e, annemle anneannem de gitti o kaldığımız eve. Orada dayım, ben, e, Özge abla, Özge ablanın teyzesi ve annesi Melahat teyzeyle Melek abla kaldı. En son orada bayağı bir horon falan teptik. Bayağı eğlenceliydi o kısımlar. Herkes gittikten sonra rahat rahat böyle hareket edip rahat rahat da dans edebildik. Ee, o, o anlarımız da çok güzeldi ve hiç unutamayacağım anlardan bir tanesiydi. Yani böyle ben orada utanırım falan diye düşünmüştüm. Hiç yapabileceğimi düşünmemiştim. Hatta Emriye abla da vardı bu arada. Özge ablanın ablası. Ee, Emriye ablayı unutmayalım tabii ki. Onu da çok seviyorum. Öpüyorum buradan.
Ee, orada işte bayağı sohbet ettik falan. İşte dans ettiler falan. Ben onları çektim biraz fotoğraflarını falan. Ondan sonra hep beraber horon falan teptik. Ondan sonra e, Özge ablanın annesi Melek teyze bana şeyler verdi. Birazdan gösteririm. E, böyle başımıza takabileceğimiz. Bir de bir Barbie bebek verdi. E, birazdan onları da gösteririm. Şimdi sizi o horon anlarına ve dayımla Özge ablanın dans ettiği o e, deli dolu anlara gönderiyorum sizi. Hemen görüşürüz birazdan. <laughs>
Ten, you're selfish. Nine, you're jaded. Eight, the dumbest guy I've dated. Seven, talk a big game till you're naked. Only six seconds and I had to fake it. Five, you're toxic. Four, can't trust you. Three, you still got mommy issues. Two years of your bullshit I can't undo. One, I hate the fact that you made me love you.
Evet, e, bu şekildeydi. Şimdi Özge ablanın annesi Melek teyzenin bana verdiği şeyleri göstereyim. Şöyle. <laughs> Bunu bu dayım bunu dayım orada takmıştı. Horon videosunda görmüşsünüzdür. Böyle böyle salladı. <laughs> Çok eğlenceliydi. Ondan sonra böyle bir tane daha böyle bir şey verdi. Yine böyle. Bu da çok tatlı gördüğünüz gibi. Çok sevdim ben böyle bandanaları şeyleri ya. Bayağı hoşuma gitti. Ben de bunu dışarıdan almıştım. Oy, biraz garip takmış olabilirim ama şöyle takalım. Hı. Şöyle. Evet, bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi arkası biraz garip olabilir. Hı. Şu şekilde. Bu da çok hoş ve tatlıydı. Ee, sonra Melek teyze bana şöyle bir Barbie bebek hediye etti. Buradan teşekkür ediyorum ona da. Bir de matara hediye etti ama matara şu an yanımda değil. O yüzden onu gösteremiyorum. Ama bayağı hoşuma gitti. Matarayı hep kullanıyorum bu arada. Videodan önce falan da kullandım. Çok tatlı ve çok hoşuma gitti. Zaten vlogda göstermiştim. Bu Barbie bebeği de göstermiştim aslında ama yine gösterdim. <laughs> Sonra zaten pazartesi öyle bitti. Akşam nişanımız oldu. Salı günü birazcık gezdik. Ee, o anlar zaten vlogda var. O yüzden tekrar koymuyorum. Ee, Salı günü o şekilde geçti. Sonra akşam havaalanından havaalanına işte e, Trabzon havaalanına geçtik. Ondan sonra havaalanında otururken bir baktık uçak rötar yapmış. yirmi kırka ertelendi bizim uçak. Ondan sonra bir, bir buçuk saatte orada bekledik. Bayağı sıkıldım. Canım da sıkıldı. Kendim de sıkıldım orada.
Ondan sonra e, uçakla geldik Antalya'mıza. Sonra anneannemde kaldık o gece. Zaten onlar hep vlogda var. O yüzden anlatmama gerek yok daha fazla. Ee, sizleri de sıkmayayım bu şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Nişanımız bu şekildeydi. Umarım e, daha daha niceleri, daha daha kına vesaire düğün e, bu şekilde organizasyonlarımız da inşallah olur ileriki zamanlarda ve sizlerle ben de bunları paylaşabilirim umarım. Ee, bu şekildeydi. Ha bir de şeyden bahsedeyim. Mesela ben o anlarda çok heyecanlıydım. İlk başta tanışma evresi falan. Dayım da bayağı heyecanlıydı. Özge abla da heyecanlıydı. Anneannemle annem de çok heyecanlıydı. Hatta anneannem Antalya'dayken nasıl isteyeceğim falan demişti. Orada da Melek teyzeye söylemiş. <laughs> Yani bayağı böyle e, hem mutlu hem böyle heyecanlı zamanlardı. Çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Ve daha önce yaşamadığım bir deneyim olduğu için de yani bir de bunu ilk deneyimimi de dayımın nişanında yaşamam da çok güzeldi. Özellikle böyle sıcakkanlı insanlarla tanışmak da çok hoşuma gitti. Ee, orada çok mutlu oldum. Yani hiç böyle dışlanmış gibi hissetmedim veya hani şey hissetmedim yani sanki kırk yıldır tanıyormuşum gibi onları öyle hissettim. Öyle de oldu. Ee, bu şekilde yani umarım kınada da nişanda da aynı enerjiyle, aynı e, eğlencelerle, böyle aynı duygularla e, devamı gelir diye umuyorum. E, bu heyecanlı anlarımıza, bu güzel günlerimize eşlik ettiğiniz için heyecandan konuşamıyorum. Hala o anlar gözümün önüne geliyor. O anlarımıza eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bu güzel anlarımıza eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.